Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla korku oyununun ikinci bölümü. Kerem hoş geldin. Bugün ya video çok uzadı. Devam ediyoruz öbür bölümden. Aa Kerem burasıymış. Yellow. Kerem gel.
Ne?
Kerem gel. Neyse acil. Şey kapısı burasıymış.
Evet. ID kartım var. ID kartım var. Tıkla tıkla.
Bura nedir? Aa ben fix'i koydum bir de buraya. Jeneratör için benzin lazımdır. ID'yi de koyayım. Kerem çalıştırmak lazım. Jeneratör de mavide miydi? Bir kapıda benzin vardı. Hatırlıyor musun oynarken?
Hatırlıyorum. Mavi değildi, mavi değil.
Ben bir benzin bulayım. Evet, mavili hangi odadaydı?
Mavi değil.
Kerem kapalı duran bütün kapılara şey bak. <laughs> Arkadaşlar oyunu bitireceğiz he. Bilmiyorum şimdi için de olabilir.
Mert canavar, Mert canavar geliyor, Mert canavar geliyor arkamda.
Sıkarız. Ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Tamam, sen ölme, sen ölme. Ben seni korudum.
Öldüm. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Kerem ben burada beklerim bak. Kerem çabuk gel lütfen gel buraya. Öleceğim.
Geldim, geldim.
Run. No, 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 no.
Mert neredesin? Gel gel. Çık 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 buradan.
Çıkmaz sokak bura. Kerem ışığını kapat, ışığını kapat gel.
Mert bana. Mert niye böyle bir şey yaptı? Mert, Mert ışığı açmamız, kaçmamız lazım.
Gitti.
Gel.
Işığını aç, ışığını aç.
Açtım. Sen şuradan, ben buradan.
Nereden? Mert buldum. Yok. Mavi anahtar değilmiş.
Ya oğlum ne buldun?
Son
Kerem o şeyli yere hiç girme çünkü oradaki biz bütün kapılara baktık hatırlıyorsun. Ben bütün kapılara baktık, hiçbir şey yoktu. O mavili nerede şimdi? Mavili de benzin vardı. Benzini koyup oyun bitti.
Mert adamlar geliyor.
Arkamda. Kerem sıksan arkamda.
Göremiyorum.
Arkamdayım, arkandayım. Kerem ne yapıyorsun? Güvenli bölge mi lan bu? Dur.
Yeni bir güvenli bölge mi?
Yok. Tamam. Ya oğlum nerede bu mavi kapının şeyi? Kerem bence yan yana gidelim. Şimdi canavar gelirse ölmüyor. Buradan kaç kez geçtik oğlum ya. Arkadaşlar biz mavi anahtarı bulalım gelelim. Oğlum yuh lan nasıl? Arkadaşlar 5000 kez sıktık canavar ölmedi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Canavarı ben... Ya Kerem de sıktı. 5000 kez sıktık ölmüyor canavar. Kerem yanına geliyorum.
Mert canlandı.
Ha canlandı mı sen de mi?
Anne duyuyorum.
Ya.